Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Life'a geri dönmeme özel Light'ı çağırıyorum. Ben ona zaten aradım. Birazdan gelir. Hatta gelmiş mi ben bir bakayım. Dur bakayım. Aa, gelmiş. Dur kapıyı açayım. Light hoş geldin.
Hoş buldum Icekda.
Şimdi gel eve. Şimdi ben video dışında gel.
Hı hı.
Video dışında ben bir şey yaptım. Gel sana da sürpriz olacak.
Tamam, geliyorum. Ay,
Allah ne oluyor? Şimdi buzdolabını bir açar mısın?
açayım.
Bak.
Aa.
Toca Life'a geri dönmeme özel pasta yaptım. Ama daha yeni geldiğim için bu eve tabak yok.
Ha, olsun olsun yani sipariş falan filan ederiz.
Yani kemirerek yiyeceğim. Neyse onu sonra yeriz.
Peki.
Şimdi evi sana tanıtmam lazım. Bunu bir neyse aman boş ver, kapatma. Şimdi burada benim odam var.
Tamam.
Burada benim yatağım falan var. Kıyafetler var. Bu arada kimse görmesin. Dur bekle. Bak burada neler var var.
Tamam.
Oy. Şimdi banyoya geçelim gel.
Peki gidelim.
Burada banyo var. Azıcık mor var da maviye benzediği için mor yaptım. Bir de ben bu evi boyatacağım falan öyle.
Ha.
Bu odada sonraki videolar saklı artık. Yani bu odaya her şeyi yapabilirim.
Hmm.
Öyle düşün. Neyse. Gel bir. Ne yapalım sence?
Bilmem ki.
Gel dur, ben PlayStation'da bayağı bir oyun şey yaptım, bekle. Bak şu oyun yeni gelmiş. Dur kamerayı şöyle bırakacağım. Şuradan bizi izlesinler.
Tamam.
Oyunu koyacağım şöyle. Oyna. Tam konsolu al. Hadi gel oynuyoruz.
Tamam, geliyorum. Hadi.
Benim canım artıyor şu an. Bari şu televizyon köşesindeki şey nasıl?
Güzel.
Dur bir istiyorsan farklı bir oyun oynayalım, bekle. Dur şu CD'sini alalım.
Yoga oyununu oynayalım.
Olur. Dur bekle bekle. Ben bir koyacağım.
Koyuyorum. Yemek kutusu kapanmadı ya. Ha. Şimdi yogayı koyalım. Ha. Tamam, bu adamın dediklerini yapacağız. Tamam, şöyle bir duralım. Tamam, böyle gittik. Böyle yatacağız.
Kalk diyor.
Kalkacağız. Gideceğiz yine buraya. Böyle oturacağız.
Sit diyor. Sit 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 otur.
Yine kalk diyor. Böyle dur diyor.
Bu şekilde nasıl durur?
Böyle git diyor. Böyle yat diyor.
Kalk diyor.
Ya bu oyun da bizi sarmadı ya.
Harbiden oğlum ya, bizi hiçbir oyun sarmıyor.
Şu yarış oyunu baya güzel bu arada. Dur, şunu bir takabilirsem.
Oo çok iyi.
Ya dur, şunu bir kapatmaya çalışıyorum. Ha. Tamam.
Hadi hadi yaparız yaparız. Geçeriz.
Şu anda ben bir tane adamın rekorunu kırmaya çalışıyorum.
Oo şurada sanırım bir şeyler yazıyor ama hız sanırım o.
O hızsız. Az kalsın değiyordum. Bekle.
Tamam burada kontrolü bayağı zor.
Harbi. Tamam hadi.
Hadi finish'e ulaşıyoruz. Oo hızlandırma gücü de varmış. Aa ben sanırım özel güçleri kullanabiliyorum.
Ben de özel güçler çalışmıyor. 3 level olman lazım diyor.
Ha tamam ben özel güçleri yaparım. Aha bak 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 son bir yer geçmemiz lazım finish'te.
O hızlandırdın.
Evet finish'te son bir yer geçmemiz lazım. Finish yazılı.
Neyse dur bir oyunu kapatayım çünkü bizim daha yapacak çok şeyimiz var.
Bak.
Dur bir açabilirsek.
Tamam.
Kumandaları ha.
Koyayım. Gel bence mutfağa gidelim. Biraz yemek falan filan yeriz gel.
Dur kamerayı alayım bekle. Heh.
Tamam pekala. Gel bakalım. Ne yiyeceğiz ki?
Şu bize özel pastayı yiyek.
Ok.
Dur bir. Al. Şu masaya koyuyorum. Dur bir kamerayı da şöyle koyayım. Kamera kirlenmesin. Tamam o zaman gel yiyelim. Evet arkadaşlar, biz videoyu durdurup geldik. <laughs> Yedikten sonra. Şimdi ne yapak?
Bilmem.
İstiyorsan bir yerlere falan gidebiliriz.
Olabilir vallahi benim için. Ben sıkıldım zaten.
Tamam o zaman ben bir üstümü değiştireyim.
Sen çık yani bir zahmet.
Oğlum kızlar izliyor videoyu. Kapat kapat sen de birazcık.
Tamam. Evet arkadaşlar geldim. Lights gelebilirsin.
Geldim.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Dur bir düşüneyim. Bir saniye. Bir saniye dur düşüneyim. FNAF'ın çekildiği yere. Yok. <laughs>
Tamam olur olur.
FNAF çekiliyor muydu ya? Yok. Oyun yapımcısının evine.
Aa, FNAF'ın evine gidelim mi lan? FNAF evi. FNAF korku evi.
Evet.
Tamam o zaman biz yolcular çıkıyoruz. Gittiğimiz zaman videoyu açacağım. Bay bay. Arkadaşlar geldik korku evine. FNAF. Evet efendim. Buraya baskın yapacağım. Tamam o zaman. Silahları yönde.
Hadi.
Tamam gidelim biz. Selamun aleyküm. Ya yürü git be. Dilenci midir nedir?
<laughs>
Şimdi zile basıyoruz çok kibar olduğumuz için.
Hadi.
Ne oluyor lan? Siz kimsiniz sorma sahip? Geleyim ben bir öyle söylerim. Kim olduğumdan sana ne? Light bir tutar mısın? Kim olduğumdan sana ne karşım? Kim olduğumdan sana ne? Tamam ben çıkayım istiyorsan. Ben bir çıkayım istiyorsan. <laughs> Adam deli çıktı ya. Parasını da vermedi. Bu taktik her evde işe yarar. Söylemedi demeyin. Şimdi
<laughs> Çok normal.
şurada tuvalet var. Aa yatak. Kim yattı burada? Selamun aleyküm.
Ulan kedi niye konuşuyor?
Kameramı alabilir miyim? Aa yatak. Sahibimin yatağında yatma. Tamam. Peki biz çıkalım istiyorsan. Çıksan ne bekliyorsun? Ya tamam be, ne kızgın çıktı. Aa.
Dur bir. Light bak. Gizli bir yer açıldı.
Aa, bence bu tabloyu alalım, işimize yarayabilir.
Harbi. Aa, mumları indirebiliyoruz istediğimiz gibi. Bu ne? Not var içinde. Notu bir okuyalım. Selam, ben bilmem ne, adını okuyamadığım İngiliz ismi falan filan falan filan. Tamam. Anlamadım bir şey. Biz üst kata çıkalım. Diyorsan bu tabloları da al.
Yani olabilir, belki işimize yarar. Sen tut.
Tamam, ben de şunu.
Abi Kraliçe Elizabeth değil mi ya?
<laughs> Harbi.
Şöyle koyalım, şunu da alalım.
Tamam.
Dur bir saniye.
Biz bütün tabloları çalıyoruz. Karlı olalım.
Şunu da, şunu da alalım, gel gidelim.
Dur, kıyafeti de alak ya. Kıyafet de önemli. Tamam, üst kata çıkınca geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Hoş geldiniz. O neydi ya? Hiç korkmadınız mı? Elmadan niye korkalım? Bir ısırık alsam öleceksin ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aa Light, dediğin gibi bu tabloları bir yere koyacakmışız.
Aa evet, gel hadi yapalım.
Şimdi bu buraya koyulmalık. Şimdi şundaki şeyi de getirelim. Bu nereye? Buraya.
Evet.
Bulmacayı çözmeyin. Niye ya? Size ne? Bu vampir tablosu buralık. Ya bir çekil. Bu dikdörtgen tabloluk da bura. Tamam. Gizeminizi çözdük. Ne oldu? Ne açıldı? Kardeş gider misin? Ya aman boş ver bunlar Light.
Aynen gel ya, şuradan bakalım tekrardan. Aa,
Aa!
ay bu ne ya?
Tabloları koyduk, şimdi ne oldu?
Gel belki şuralara bakalım, bir şeyler vardır.
Aa, yanlış tabloyu koymuşuz. Aa, tablo burada. Hayır, koyma. Aa! Aa! Pş. Bunlar ne oldu ya? Şu tabloyu da. Light gel, bir tane tuş çıktı. Gel gel.
Aa gel girelim içeriye.
Gel gel.
Aa
Bunlar ne ya?
Tövbe estağfurullah.
Hoş geldin.
Bir saniye ben hallederim.
Dur bir bekle. Aa! Her şey çözüldü. Siz kaşındınız.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Aa, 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 aa. Bu kapı niye kapanmadı ya?
Yürü git ya.
<laughs> Arkadaşlar biz buranın gizemini çözdük galiba.
Aa dur dur dur. O üstünde bir şey yazılı şey nerede? Aa dur.
Getir onu.
Tamam. Böyle.
Tam böyle.
Hayır, onun öyle olması gerekmiyor demek ki. Şunu şu.
Aa, zıttını yapacağız belki.
Aynen onu diyorum işte. Hı.
Aa! <clears throat> Tuşa bas.
Hı.
Tuşa bastık. Ne oluyor? Alarm verdi.
Ah bir şey oluyor.
Bir şey oluyor. Ne oluyor?
Gebert seni makine.
Ne oluyor?
Ya hak.
Ne oldu ya?
Aa bu şeye bakmak ister misin? Taksana bir.
Takayım.
Aa.
Aa! Aa! Çıkar bunu.
Dur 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 dur.
Çıkar. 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 Bu slime gibi bir şey ya. Aa! Çıkar şunu. Geri koy yerine. Arkadaşlar bu videodan bu kadar heyecan yeter. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Bye bye.
Bay bay.